Merhaba, bu videoda Canva uygulamasını kullanarak öğrencilerimiz için bir afiş nasıl oluşturulur onu göreceğiz. Canva uygulamasına giriş yaptığımızda bizi bu sayfa karşılamakta. Canva ile öğrencilerimiz için sunum, video, infografik ve afişler tasarlayabiliriz. Sağ üst köşede bulunan tasarım oluşturun butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede öğrencilerimiz için bir afiş oluşturacağımızdan dolayı afiş seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada afişimizi hazırlayacağımız boş bir sayfa bulunmakta. Sol köşeye baktığımızda ise kullanabileceğimiz örnek afişlere buradan ulaşabiliriz. Sizin yapacağınız çalışmaya uygun bir şablon varsa buradan seçim yapabilirsiniz. Bileşenler başlığının altında çalışmalarımıza ekleyebileceğimiz şekiller, grafikler, fotoğraflar, sesler mevcut. Yüklemeler başlığının altındaysa kendi görsellerimizi, videolarımızı, seslerimizi bu alanda yükleyebiliriz. Metin başlığının altında afişimize yer alacak yazı fontlarını buradan ayarlayabiliriz. Bu videomuzda öğrencilerimiz için bir atasözlerini öğrenelim temalı bir afiş hazırlayalım. Sayfamızın arka plan rengini sol tarafta bulunan arka plan rengi kutucuğuna tıklayarak değiştirebiliriz. Daha sonra sayfamıza bir kutucuk ekleyelim. Bu kutucuğun rengini yine aynı yerden değiştirebiliriz. Şimdi afişimize bir metin başlığı altından yazı ekleyelim. Yukarıdaki alandan yazımızın fontunu, büyüklüğünü ve rengini değiştirebiliriz. Şimdi bir atasözü ekleyelim. Yazı tipini değiştirelim. Ana başlığımızın rengini değiştirelim. Bir atasözü daha ekleyelim.
Şimdi bir şekil ekleyelim. Ve sayfamızın altına öğrencilerimiz için bir küçük soru yazalım. Ve afişimize son olarak bir görsel ekleyelim. Yüklemeler bölümüne girip görseller başlığının altında kullanmak istediğiniz bir görsel varsa onu kullanabilirsiniz veya medya yükle diyerek kendi bilgisayarınızdaki bir görseli Canva uygulamasına yükleyebilirsiniz. Bu görseli kullanalım. Evet, gördüğünüz gibi Canva uygulamasını kullanarak öğrencilerimiz için bir afiş hazırladık. Siz de bu uygulamayı kullanarak öğrencileriniz için farklı temalarda afişler hazırlayabilirsiniz. İsterseniz kendi ders konunuza uygun olarak bir afiş hazırlayabilirsiniz, sunumlar hazırlayabilirsiniz, infografikler hazırlayabilirsiniz. Canva'da afiş hazırlama bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.